Her kim senenin sonunda, yani Zülhicce ayı senenin son ayıdır. Zülhicce ayının son günü ikindi namazını müteakiben son vaktidir. Öğlenden sonra da aklına gelip okuyan olabilir. Ben bir şey demiyorum ama güneş batmadan okumak icap eder ki. Çünkü o akşam ezanıyla yeni yıl giriyor. Yani Muharrem giriyor. Sene sonuluktan çıktı yani başı oldu. O zaman sene başı duası okunacak. Bunların zamanı vakti çok önemlidir. Sene sonu duası İmam Safuri naklediyor. Birçok ulema eserlerinde zikrediyor. Bu dua Besmele ile başlıyor, salavat-ı şerife ile. Başı salavat, sonu salavat, arada yapılan dua reddolmaz. Her kim Zülhicce'nin sonunda kim bu duayı 3 kere okursa manası da burada yazılı, ibaresi de burada yazılı. Eğer Arapça hiç okumak bilmeyen varsa Türkçesini de okuyabilir. Namazın dışında Türkçe dua caizdir. Ama Arapçasını okusanız daha iyidir. Manası da burada yazıyor. Çok önemli de manası var. Bu duayı 3 kere okursa şeytan der ki ben bir sene yoruldum, yoruldum, canım çıktı. Bu adama ne günahlar yaptırdım. Geçen sene Muharrem